İyiliğin mükafatı. Bir varmış bir yokmuş. Çok eski zamanların birinde bir değirmenci karısıyla ve oğluyla birlikte yaşarmış. Değirmenci çok yoksul ama bir o kadar da iyi kalpli biriymiş. Bu değirmencinin çok yakışıklı bir oğlu varmış ama tembel mi tembel biriymiş. Değirmenci ve karısı onun tembelliğinden çok rahatsızlık duyuyorlarmış ama bunu ona hissettirmemişler. Bir zaman sonra herkes onun çok tembel olduğunu fark etmiş, öyle ki o yöre halkı onun tembel oğlan diye seslenirlermiş. Bu genç delikanlı artık insanların kendisine bu şekilde hitap etmesinden çok rahatsız olmuş ve köyünü terk ederek yeni bir hayat kurma arayışına girmiş. Annesine ve değirmenci babasına durumunu anlatmış. Bu durum annesini ve değirmenci babasını çok mutlu etmiş. Çünkü değirmen işlerine asla yardım etmiyor, gün boyu tembel tembel oturuyormuş. Değirmenci babası bu kararı almasına çok sevindiğini söylemiş. Genç ve yakışıklı bir delikanlısın. Artık çalışıp yuva kurma vaktin geldi. Sana da bu yakışır diyerek oğluna sarılmış. Annesi ona hasret kalacağını düşünerek biraz hüzünlense de bu kararını desteklemiş. Genç delikanlı sabahın erken saatlerinde yola çıkacağını söyleyerek onlardan helallik istemiş. Annesi değirmenci kocasının yaptığı en güzel yemeklerin yanına yumurta, peynir, bal koyarak yolluk hazırlamış. Genç delikanlı yolluğunu sırtına alarak sabah gün ışımadan yola koyulmuş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Bir süre sonra yorgunluktan ayaklarına kara sular inmiş. Kendi kendine şu güzel ağacın altında biraz dinlenip yolluğumu yiyeyim diye düşünmüş. Ağacın gölgesinde kendisine oturacağı yeri ayarlayarak annesinin hazırladığı şeyleri yemeye başlamış. Tam ağzına lokmayı götürecekken karşısına bir geyik çıkmış. Geyik bu delikanlının karşısına dikilmiş ve öylece onu izlemiş. Delikanlı tam ağzına götüreceği lokmayı geyiğin önüne atmış.
Geyik o lokmayı yedikten sonra aniden gözden kaybolmuş. Delikanlı bir anda kaybolan geyiğe şaşırsa da yemeğini yemeye devam etmiş. Biraz dinlendikten sonra kendine yeni bir hayat kurmak için yoluna devam etmiş. Güneşin çok kızgın olduğu öğlen saatinde biraz bitkin düşmüş ve bir ağacın gölgesinde biraz soluklanarak su içmek istemiş. Etrafına bakmış, gözüne kestirdiği güzel bir ağacın altında oturarak suyunu içmek istemiş. Bu defa karşısına bir kuzu çıkmış. Kuzu susadığını belli edercesine meleyerek adeta su istiyormuş. Oğlan suyu içmeden evvel kuzuyu kucağına alarak ona eliyle su içirmiş. Kuzu suyu içince aniden gözden kaybolmuş. Genç delikanlı yine şaşırmış ama yoluna devam etmiş. Kendi kendine karşılaştığı geyiği ve kuzuyu düşünüyormuş. Bir süre sonra yorgunluktan bitap düşmüş. Biraz ileride yaylada bir ev görmüş. Biraz düşündükten sonra o eve doğru ilerlemiş. Evin bahçe kapısında oldukça yaşlı bir kadın çıkmış karşısına. "Merhaba delikanlı, nereden geliyor, nereye gidiyorsun?" diye sormuş. Oğlan geldiği yerden herkes tarafından adının tembelliğe, işe yaramaza çıktığını ve bu durumdan çok rahatsız olduğunu söyleyerek kendine yeni bir hayat kurmak için iş aradığını söylemiş. Yaşlı kadın, "O halde sana bir teklifim var. Ben artık çok yaşlandım. İş yapamıyorum. Benim işlerimi yap, sana bir ayın sonunda bir altın vereceğim" demiş. Oğlan gülmüş. "Teyzem, senin yardıma ihtiyacın varsa sana bir ay yardım ederim ve karşılığında hiçbir şey istemem. Çünkü bir altın yeni bir hayat kurmak için yeterli olmaz" demiş. Yaşlı kadın, "O halde bir ay kaldığında bir altın, iki ay kaldığında bir geyik, üç ay kaldığında sana bir kuzu vereceğim" demiş. Genç delikanlı kendi kendine yolda karşılaştığı geyik ve kuzuyu düşünmüş. O yaşlı kadınla karşılaşmasının onun kaderini değiştireceğine inanmış. Düşünmüş, taşınmış ve üç ay kalacağına söz vermiş.
Delikanlı ertesi sabah hemen işe koyulmuş. Her sabah hayvanları otlatıyor, ahırı temizliyor, bahçe işleriyle ilgileniyor, evin işlerine yardım ediyormuş. Günler, haftalar geçmiş, o ayın sonunda kadın oğlanın avucuna bir altın koymuş. Delikanlı kendi kendine bunca emeğin karşılığında bu altının bir önemi olmadığını düşünse de o yaşlı insanı kırmamak için sesini çıkarmamış. Altını ceketinin cebine saklamış. İkinci ayda her sabah yaptığı işleri yapmaya ve o yaşlı insana yardım etmeye devam etmiş. Sık sık annesini hatırlamış. Onlara yapamadığı yardımı o yaşlı kadına yaparak aslında vicdanını rahatlatmak istemiş. Yaşlı kadın, "Gel oğlum" demiş. "Beni hiç üzmedin, kırmadın. Şimdi sana söz verdiğim gibi bu geyiği vereceğim. Ona iyi bak" demiş. Genç delikanlı geyiği görünce yolda ilk lokmasını verdiği geyik olduğunu anlamış. Ancak sesini çıkarmamış. Tamam diyerek çalışmaya devam etmiş. Üçüncü ayın sonunda söz verdiği gibi kuzuyu da vermiş. Bu kuzu da yolda ona su verdiği kuzuymuş. Delikanlı yine sesini çıkarmadan yaşlı kadını dinlemeye devam etmiş. Yaşlı kadın, "Sen yanımda kalarak mükafatını aldın oğul. Sana verdiğim üç şey çok kıymetli. Bu üç şey güzel bir hayat kurman, anneni ve değirmenci babanı mutlu etmen, etmeye yeter" demiş. Delikanlı şaşırarak neler olduğunu sormuş. Çünkü babasının değirmenci olduğundan hiç bahsetmemiş. Yaşlı kadın oğlanın cebindeki altının tılsımlı olduğunu, birine verdiğinde tılsımlı altının tekrar yerine geleceğini söylemiş. Geyiği her zaman yanında bulundur. O seni kötülükten, şerden korur demiş. Şimdi sana gözüm gibi baktığım bu kuzuyu vereceğim. Sonra bu kuzuyu delikanlı kucağına alarak sevmiş. Birden kuzu pembe dumanlar arasında kaybolmuş. Genç delikanlı şaşkınlıkla olanları izliyor, yaşlı kadından açıklama bekliyormuş.
Yaşlı kadın gülümseyerek sen aradığın o hayata kavuştun. Beni hiç üzmedin. İşte bu da senin mükafatın diyerek pembe dumanların arasında dünyalar güzeli bir genç kız çıkmış. Genç delikanlı neye uğrayacağını şaşırmış. Oracıkta bu dünya güzeli kıza vurulmuş. Yaşlı kadın, şimdi size bir ömür boyu mutlu bir hayat diliyorum. Artık anneni ve değirmenci babanın yanına dönebilir, onlara da yardım edebilirsin demiş. Genç delikanlı istediği hayata kavuşmuş ama yıllarca tembel olmasına karşın ona bir şey söylemeyen anne ve babasını her zaman yardım edeceğine söz vermiş. Sabah erkenden yola koyularak babasının evine dönmüş. Değirmenci babası oğlunu dünyalar güzeli bir kızla görünce çok sevinmiş. Hal hatır sorulduktan sonra annesine hemen düğün hazırlıkları yapılsın demiş. Ancak düğün masraflarını nasıl karşılayacağını sormuş anne ve babası. Genç delikanlı cebindeki tılsımlı altını babasına vermiş. Değirmenci babası önce gülmüş. Bir altınla düğün olur mu oğul diye sormuş. Delikanlı bu altının tılsımlı olduğunu, birine verdiğinde tekrar yerine geldiğini söyleyince anne ve babası büyük bir sevinç yaşamışlar. Kısa zamanda varlıklarına varlık katmışlar. Böylece genç delikanlı hem babasının işlerine yardım etmiş hem de üç gece davul zurna eşliğinde dünya evine girmişler. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerametine. Mesime Elif Ünalmış.